Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahul azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri kendi yolunda mücadele veren, kendi yolunda yürüyen, yürümeye gayret eden kullarına Mevla Teala Hazretleri her türlü hidayet yollarını açacağını Mevla Teala Hazretleri beyan ediyor. Eğer bir kul gerçekten samimiyetle bu dini mübini İslam'ı yaşamak isterse, peygamber sünnetlerini yerine getirmek isterse, birileri de onun karşısına çıkıp onu engellemeye çalışsa Allah ona müsaade etmeyecektir. O insan umduğu ummadığı, bildiği beklemediği yerlerden Rabbim ona bu dini daha güzel yaşayacak imkanlar sunacağını Allah beyan ediyor. Yeter ki kul samimi olsun. Çünkü Allah muhsin kullarla beraberdir buyuruyor. Rabbim bizleri o muhsin kullardan eylesin ve bizi onlardan ayırmasın inşallah. Esselamu Aleyküm.